Herkese merhaba. Bugün birlikte 4. sınıf Türkçe 1, 2. temaların çalışma fasiküllerinin birinci slaytıyla dersimize, soru çözümlerimize başlıyoruz. İlk sorumuza başladık. Aşağıda verilen kelimeler ile semboller arasında bir bağlantı vardır demiş. Bakalım bağlantıya. Uzak ve yakın sözcükleri biliyoruz. Bunlar zıt anlamlıdır. Demek ki zıt anlamlı olunca sağ tarafa doğru bakan bir mavi ok göreceğiz. Sözcük, kelime, bunlar da eş anlamlıdır. Eş anlamlı olunca E yazdım. Bu şekilde bir ifade. Zıt anlamlı olunca bu şekilde bir ifade karşımıza çıkacak. Bu anlam ilişkisine göre aşağıdaki kelimeler hangi sembollerle eşleştirilmelidir? Bakalım. Dost, düşman. Bunlar zıt anlamlı. Dolayısıyla mavi ok olmalı. B'de iki yönlü ok var. B'yi eledim o zaman. Konut, ev. Buna da zıt yazayım. Konut ve ev sözcükleri birbirini yerini tutabilen anlamdaş kelimeler. Yani eş anlamlı kelimelerdir. Dolayısıyla biz buna eş anlamlı deriz. Ne olacak yani bu? İki yöne bakan ok olacak ama burada zıt anlam demiş A'da konut ev için. A'yı da eledim. Hasret, özlem eş anlamlı bunlar da değil mi? Dolayısıyla bu da iki yöne bakan ok olacak ama Denizli demiş ki zıt anlamlıdır hasret, özlem. Hayır, Denizli de gitti. Zaten buradan da cevabı bulabilirsiniz. Kuru ve yaş. Bunlar birbirinin yerini tutabilir mi? Kuru, yaş. Tutamaz. Birbirinin zıttıdır. Dolayısıyla zıt anlam diyeceğim. Sağ tarafa doğru bakan ok. Cevabım C seçeneği olmalı. Diğer soruma geçtim. Yukarıdaki tabloda eş anlamlı kelimelerin olduğu kutucuklar boyandığında tablonun görünümü nasıl olur? Bakalım. Eş anlamlı olanlara boyayacağız. Devamlı, kesintili. Hayır, hatta birbirinin tersidir değil mi? Devamlı yani sürekli olan, kesintili, belirli aralıklarla gerçekleşen. Dolayısıyla birbirinin yerini tutmaz. Duru, berrak. Evet, eş anlamlıdır. Beden, vücut eş anlamlıdır. Detay, ayrıntı eş anlamlıdır. Çabuk, acele. Çabuk, acele eş anlamlıdır. Yaşlı, genç. Hayır, zıt anlamlıdır. Aynı devamlı, kesintili olduğu gibi bir anlamdaş değiller. Şart, koşul eş anlamlıdır. Konuk, misafir eş anlamlıdır. Dolayısıyla birinci ve şuradan şu ikinci kutucuk hariç hepsi boyalı olacak. Baktığınız zaman A'da değil mi? Bakın çarpılar boyasız olacak. Geriye kalan yerler boyalı olacak. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalıdır. Diğer soruma geçiyorum.
Aşağıdaki bulmacada zıt anlamlısı olan sözcüklerin soldan sağa doğru üzerini çiziniz. Soldan sağa doğru zıt anlamlı olanları. Kalan harfleri şifre kutusuna yazınız demiş. Örneğin bulmaca yönü soldan sağa demiş. Burada bize ne demiş? Kötü. Çizdim üstünü. Zıt anlamlısı var mı? Var. Nedir? İyi. O zaman bu şifreden değil. Şifrenin içindeki harflerden birini oluşturmuyor. Zıt anlamlısı olanları bulalım önce. Kirli. Zıt anlamı var. Temiz. Bu da gitti. Bakalım. Üzgün. Nedir zıt anlamlısı? Mutlu, değil mi? Bu da gitti. Açık. Nedir zıt anlamlısı? Kapalı. Bu da gitti. İleri. Nedir zıt anlamlısı? Geri. Bu da gitti. O zaman Y harfim kaldı. Hatta renk değiştirelim, karışmasın. Y harfim kaldı. A harfim kaldı. Ş harfim kaldı. L harfim kaldı ve I harfim kaldı. Tamam. Şifrem neymiş? Yaşlıymış. Yazalım. Yaşlı. Ne sordu bana soruda? Buna göre şifredeki sözcüğün zıt anlamlısı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yaşlının zıttı nedir? Gençtir. Yaşlı, genç zıt anlamlıdır. Dolayısıyla cevabım D seçeneği olmalıdır. Diğer soruma geçtim. Evet, yukarıdaki sözcüklerin eş anlamlılarıyla eşleştirilmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım ne soruyor bana? Eş anlamlı. Yanlışlıkla geçtik. Geri gelelim hemen. Eş anlamlıyla eşleşmiş halini soruyor. Bakalım. Olay. Nedir olayın eş anlamlısı? Vaka, değil mi? Bir olay, bir vaka. Dil. Nedir eş anlamlısı? Lisan. Kılavuz. Nedir eş anlamlısı? Rehber. Çaba. Nedir eş anlamlısı? Zaten bir tane kaldı. Gayret. Dolayısıyla böyle çapraz bir işaret çıktı. O da C seçeneğinde var diyeceğiz. Bu şekilde bir şeklimiz olması gerekiyor. Diğer soruma geçtim. Bu metne göre Elif, kırtasiyede hangi türde yazılmış bir kitabı beğenmiştir? Bakalım. Elif teyzesiyle birlikte kırtasiyeye gider. Kendisine okuma kitabı seçmek istemektedir. Raflara göz gezdirirken bir kitap dikkatini çeker ve hemen sayfalarını karıştırmaya başlar.
Bir anda kendisini bulutların üzerinde gezinirken ve kuşlarla sohbet ederken bulur. Şimdi bulutların üzerinde gezmek ya da kuşlarla sohbet etmek bizim hangi kitaplarda görebileceğimiz, rastlayabileceğimiz durumlardır? Masal kitaplarında biliyorsunuz ki masal kitaplarında gerçekleşmesi mümkün olmayan ya da gerçekte var olmayan varlıklar ya da olaylar anlatılır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği masal olmalı. Evet. Gülsüm öğretmen öğrencilerinden tahtada yazılan paragrafı okuyup anlatılanları özetleyen bir atasözü söylemelerini ister. Buna göre aşağıdaki hangi öğrenci açıklamaya uygun atasözü örneğini vermiştir? Bakalım. Ders Türkçe, konu atasözleri ve deyimler. Kişi arkadaşlık ettiği kimseden etkilenir. Her zaman bir arada bulunan arkadaşlık eden kimseler birbirlerine huy aşılar. Değersiz, kötü kimselerle ilişki kuranlar kötü huylar edinirler. Yani arkadaşlar birbirinden etkilenir. Evet, bakalım. Üzüm üzüme baka baka kararır. Yani birbirlerine benzer, değil mi? Dolayısıyla cevabımız A olmalı. Tabii ki diğer seçenekleri de göz atacağız. Merih ne demiş? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bu birlik, beraberlik, hani birlikten güç doğar anlamında. Eledim. Sakla zamanı gelir zamanı. Bu da birikim yapmanın ilerleyen zamanlarda işimize yarayacağını, zamanı gelince ihtiyaç olacağını söyleyen bir atasözü. Huylu huyundan vazgeçmez. Yusuf demiş. Burada da nedir huylu huyundan vazgeçmez yani? Bir insanın davranışı, huyu nasılsa o insan öyle gider. Yani bu huyunu, bu özelliğini, bu davranışını bırakmaz. Huylu huyundan vazgeçmez. Bunu da açıkladık. Cevabımız birbirinden etkilenen insanlar için üzüm üzüme baka baka kararır. Körle yatan şaşı kalkar da diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği. Kıratın yanında duran <laughs> ya huyundan ya suyundan diye çoğaltabiliriz bu atasözlerini. Evet. Altı çizili kelime grubu hangi cümlede yukarıdaki anlamıyla kullanılmıştır? Bakalım. Ceviz, siz çocukların kalbine çok iyi gelir. İyi gelmek. Enerji ve güç verir. Kemiklerinizin de güçlü olmasına yardımcı olur. En büyük özelliği ise beyninize ve hafızanıza çok faydalı olmasıdır. Şimdi, iyi gelmek deyimi burada nedir? Yani gerçekten iyi geliyor derken aslında faydalı olmasından bahsediyoruz. Yeni işi ona iyi geldi diye düşünüyorum. Bu mont iyi gelmedi mi sana? Ağrılarına iyi geldi bu ilaç. Arkadaşlarla buluşmak ona iyi geldi. Şimdi yani onu iyi yönde etkiledi. Yeni işi ona iyi geldi. Bakın A ve D'deki anlam moral motivasyon olarak değil mi? Daha iyi olmak yani kendisini daha iyi hissetmek anlamında. Ama burada faydalı olmaktan bahsediyor. Ceviz siz çocukların kalbine çok iyi gelir. Yani faydalıdır.
Bu mont iyi gelmedi mi sana derken, yani sana olmadı mı kalıp olarak, duruş olarak sana olmadı mı anlamında. Ama ağrılarına iyi geldi bu ilaç dersek, yani yaradı, yararından bahsediyor. Ağrılarına iyi geldi. Ağrılarını geçirdi, faydasından bahsediyor. Aynı cevizin faydasından bahsettiği gibi burada da ilacın faydasından bahsederek iyi geldi deniliyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıdır. Evet, diğer sorum. Buna göre Kıymet hangi cümleyi kurmuş olabilir? Kıymet metinde koyu yazılan kelimelerin eş anlamlılarının bir arada bulunduğu bir cümle kurmak istiyor. Bakalım. Öğretmen, kırmızı, uçak kelimelerimiz var. Öğretmenleri Kıymet ve sınıf arkadaşlarını görsel sanatlar dersinde resim yapmak için okulun bahçesine çıkardı. Resim yaptıkları sırada çocukların gözleri gökyüzündeki kırmızı renkli uçağa takılıp kaldı. Çünkü hiçbir kırmızı renkli bir uçak görmemişti. Belki bunu hayal bile etmemişlerdi. Evet, şimdi öğretmen nedir eş anlamlısı? Muallim, evet. Talebe neydi? Talebenin eş anlamlısı öğrenciydi. Diğerlerine bakalım. Kırmızı nedir eş anlamlısı? Al, evet. Uçak nedir eş anlamlısı? Tayyare, evet. Şimdi bakalım. Öğretmen dedik. Ne arıyoruz? Muallim arıyoruz. A'da muallim var mı? Yok. Ne var? Küçücük beyaz renkli kedi çok sevmişti. Hayır, hiçbiri yok. Tayyaredeki yani uçak, tamam. Al elbiseli. Muallim sanki rüya görüyordu. Al, kırmızı demek. Kırmızı. Bunun eş anlamlısı var. Öğretmen, muallim dedik. Onun da var. Uçak da var işte, tayyare. Bakın ne oldu? Üç kelimenin de eş anlamları kullanılmış. C'de öğretmenin kullanılmış. Kırmızının kullanılmış ama uçağın kullanılmamış. Denizli'de de sadece uçağınki eş anlamlısı, uçağın eş anlamlısı kullanılmış tayyare. Talebe öğrenciyle eş anlamlı biliyorsunuz ki. Tayyare uçak dedik, al kırmızı dedik, muallim de öğretmen dedik. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oldu. Evet, yukarıdaki cümlede verilen sembollerin yerine konulması gereken noktalama işaretleri hangi seçenekte yanlış eşleştirilmiştir? Bakalım. Denizli'de gezilebilecek doğal yerler Pamukkale, Karahayıt, Kaklık Mağarası'dır. Şimdi özel bir şehir ismi ne getireceğim? Kesme işareti getireceğim. Dolayısıyla kalbe kesme işareti gelecek. Yani A doğru. Bana yanlışı soruyor. A değil cevap. B'ye bakıyorum.
Yıldıza iki nokta gelecekmiş. Doğal yerler dedikten sonra bu doğal yerleri açıklamıyor mu bana? Açıklıyor. O zaman iki nokta getiririm. B de doğru. Bana yanlışı soruyor. Şöyle bir şeklim var. Buraya virgül getirecekmişim. Bakalım. Pamukkale, virgül. Karahayıt, hayıt, virgül. Değil mi? Evet, virgül getirdim. C de doğru. Ama D'ye baktığımız zaman Kaklık mağarasıdır. Cümle bitmiş. Nokta koyacak buraya. Ünlem işareti koymamalı. Dolayısıyla yanlış seçeneğim D seçeneği olmalı. Ünlem yerine nokta işareti gelmelidir. Evet, bu cümlelerdeki hangi ifade tırnak işareti içine alınmalıdır? Uzun bir aradan sonra okulumuza dönüyoruz. Halam okul açıldığı için heyecanlı mısın diye sordum. Burada halası konuşuyor. Tamam. Biri konuşunca ne kullanırız? Tırnak işareti kullanırız. Biri konuştuğu zaman konuştuğu yere kadar, onun noktalama işaretine kadar tırnak işareti kullanırız. Dolayısıyla halam dedikten sonra tırnak işareti, okul açıldığı için büyük harfle başlamalı zaten. Okul açıldığı için heyecanlı mısın? Soru işareti. Halasının söylediği sözü içine alırız. Halam ifadesini almayız. Yani cevabımız Denizli olmalıdır. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videolarımızı izlemenizi tavsiye ederiz. Tüm slide sunumlarımız açıklama bölümünde vardır. Öğretmen, öğrenci arkadaşlarınızla bunları paylaşabilir. Düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz değerli öğrenciler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.